Ne kadar çok çalışırsanız çalışın, kendinizi sürekli bir borç batağında bulmak. Bu his size de tanıdık geliyor mu? Bugün Kralın Ekonomisi adlı kitaptan yola çıkarak hazırladığımız bu sunumda işimize, paramıza ve ekonomiye dair bildiğimiz her şeyi bir süreliğine unutacağız ve yepyeni bir bakış açısını keşfedeceğiz. Barbara Ehrenreich'in bu sözü yüzümüze bir tokat gibi çarpıyor, değil mi? Yani modern ekonomik hayatın içinde pek çoğumuzun hissettiği o derin hayal kırıklığını, o çaresizliği sanki tek bir cümlede özetliyor. Kurallara göre oynuyoruz, deli gibi çalışıyoruz ama bir şekilde sürekli geriye gidiyoruz. Peki ya sorun bizim çabamızda değil de oyunun kendisindeyse? İşte kitabın tam kalbine inen o kışkırtıcı soru bu. Ya bize öğretilen her şey, yani sürekli daha çok kazanma, daha çok biriktirme hedefi, ya bütün bunlar yanlış bir amaçsa, ya paranın ve çalışmanın amacı bize anlatılandan tamamen farklı bir şeyse, bu rahatımızı bozan ama aynı zamanda bambaşka bir dünyanın kapısını aralayan bir soru. Şimdi o kapıdan içeri girmeden önce bir duralım. Kitabın mevcut sistemimizde koyduğu teşhise, yani bir nevi ekonomik hastalığımıza bir bakalım. Neden bu kadar çok insan kendini bu kadar yorgun, bu kadar kapana kısılmış hissediyor? Kök neden ne olabilir? Modern ekonominin temelinde genellikle sorgulamadığımız bir varsayım var. Homo economicus, yani ekonomik insan. Bu teoriye göre hepimiz her anımızı, her kararımızı kendi kişisel çıkarımızı en üst seviyeye çıkarmak için programlanmış, yürüyen birer hesap makinesiyiz. Bize okullarda öğretilen, haberlerde duyduğumuz, üzerine koca bir sistemin inşa edildiği fikir bu. Ama bir sorun var. Biz gerçekten sadece bu muyuz? İşte bu hesap makinesi gibi düşünmenin yazarlara göre ağır bir bedeli var. Bu bakış açısı bizi sürekli daha fazlasını biriktirmeye, daha fazlasını tüketmeye itiyor. İlişkilerimiz, komşuluk bağlarımız yerine banka hesaplarımıza odaklanıyoruz. Ve en ironik olanı ne biliyor musunuz? Sonunda daha zengin ama çok çok daha yalnız bireyler haline geliyoruz. Ve bu yalnızlığın insani maliyeti gerçekten de çok ağır. Sadece bir örnek. Amerika'da her yıl tam 43 milyon insan bir tür akıl sağlığı sorunuyla mücadele ediyor. Kitap bunun bir tesadüf olmadığını söylüyor. Bunu bizi sürekli rekabete ve bireysel birikime zorlayan ekonomik kültürümüzün kaçınılmaz bir sonucu, bir semptomu olarak görüyor. İşte bu tablo aslında iki farklı dünya görüşünü, iki farklı yaşam felsefesini karşı karşıya getiriyor. Bir yanda hepimizin bildiği, içinde yaşadığı piyasanın mantığı var. Amaç ne? Kişisel zenginliği maksimize etmek. Temel değer ne? Biriktirmek. Diğer yanda ise kitabın önerdiği krallığın mantığı var. Burada amaç ilişkileri ve paylaşılan bereketi büyütmek. Temel değerse katkıda bulunmak. Biri ben ne kadar alabilirim diye soruyor, diğeri ise ben ne katabilirim.
Peki bu kasvetli teşhisin ardından kitap bize nasıl bir tedavi, nasıl bir alternatif vizyon sunuyor? İşte şimdi kralın ekonomisi olarak adlandırılan bu radikal ve umut dolu vizyona daha yakından bakma zamanı. Yazarlar bu vizyonu anlatmak için bence harika bir benzetme kullanıyorlar. Narnia'yı hatırlarsınız, bir gardıroptan geçip bambaşka bir dünyaya adım atan çocuklar gibi. İşte kralın ekonomisi de bize ilk başta böyle hayali, böyle gerçek dışı gelebilir. Çünkü alıştığımız, kanıksadığımız dünyadan o kadar farklı ki. Ama kitap diyor ki, asıl gerçek olan, daha insani olan yaşam biçimi tam da bu. Tabii bu vizyon sadece güzel bir hayalden, bir teoriden ibaret değil. Şimdi işin en heyecanlı, en somut kısmına geliyoruz. Bu büyük fikirlerin en temel ve en güçlü haliyle, yani paylaşılan bir tabak yemekle nasıl hayata geçtiğini göreceğiz. İşte bütün meselenin özü bu cümlede saklı. Amaç, birilerinin pasif bir şekilde yardım aldığı, diğerlerinin de verdiği bir aşevi mantığı değil. Hayır, vizyon, herkesin masaya bir şeyler getirdiği, herkesin hem katkıda bulunduğu hem de faydalandığı, onurunun korunduğu bir ziyafet sofrası. Bu küçük ama devrimci fikir, yardım eden ve yardım edilen arasındaki o derin uçurumu ortadan kaldırıyor. Ve bu fikir şu anda bile dünyanın dört bir yanında yaşanıyor. Mesela Dorothy Day evinde eskiden evsiz olan aileler gönüllülerle birlikte aynı masaya oturup yemeklerini paylaşıyor. Pastör Marla'nın kilisesinde toplumun en zengininden en yoksuluna herkes pazar kahvaltısında buluşuyor. Kansas City'de ise bir aşevi herkesin onurla hizmet aldığı gerçek bir restorana dönüştürülmüş. Bu hikayelerin ortak noktası ne? Hepsi de o büyük ziyafet sofrası fikrinin küçük ama inanılmaz güçlü birer örneği. Peki bu paylaşım ve cömertlik ruhu hayatımızın en büyük bölümünü geçirdiğimiz yere, yani iş yerlerimize nasıl taşınabilir? İş dediğimiz şey sadece para kazanmak için katlandığımız bir zorunluluk mu, yoksa bundan çok daha fazlası olabilir mi? Yazarlar burada binlerce yıllık bir fikri, başak toplama geleneğini alıp modern iş dünyasına uyarlıyorlar. Fikir şu: Eskiden çiftçiler hasat zamanı tarlalarının kenarlarını bilerek biçmeden bırakırlardı ki yoksullar gelip oradan kendi paylarını toplayabilsin. İşte günümüz iş dünyasında bu, kârın her kuruşunu sonuna kadar sıkmaya çalışmak yerine kasıtlı olarak bir pay bırakmak ve o payla başkalarına fırsat kapıları açmak anlamına geliyor. Ve bu da bir hayal değil. Bakın, Prime Trailer gibi şirketler bu ilkeyle normalde CV'si bile okunmayacak insanlara şans veriyor. Cascade Engineering yöneticilerine çalışan yoksulların gerçek hayattaki zorluklarını anlamaları için eğitiyor, hatta onlara destek oluyor. Brugetti Orchards ise insanlara fırsat yaratabilmek için daha düşük kar marjıyla çalışmayı bilinçli olarak kabul ediyor. Bu şirketler için topluma katkı sağlamak işlerinin bir yan ürünü değil, ana misyonu haline gelmiş.
Bu ilke sadece dev şirketler için de geçerli değil. İşte size Donald'ın ilham veren hikayesi. O bir peyzaj işi kuruyor ama amacı sadece kendi cebini doldurmak değil. Onun asıl hedefi çok daha büyük. Mahallesindeki, hayatta başka seçeneği olmadığını düşünen tam 100 gence iş ve umut kapısı olmak. Onun bu vizyonu küçük işletmesini bir kar makinesi olmaktan çıkarıp bir dönüşüm aracına çeviriyor.
Bütün bu somut örnekler, bu sofralar, bu iş yerleri bizi bu ekonomik vizyonun nihai hedefine, asıl amacına getiriyor. Eğer amaç sadece daha fazla para biriktirmek değilse, peki o zaman ne?
Ekonomist Bob Gusward'ın bu sözü bence her şeyi özetliyor. Düşünsenize, bir toplumun bütün ekonomik faaliyetlerinin nihai hedefi daha fazla servet biriktirmek değil, herkesin bir araya gelip kutlama yapabileceği büyük bir ziyafet sofrası kurmak. Yani ekonomi kendi başına bir amaç değil, insanları bir araya getiren, topluluğu besleyen bir araç. Bu, bakış açımızı tamamen değiştiren bir fikir.
İşte kitabın bize sunduğu o nihai, o harika vizyon bu. Gerçek zenginliğin ölçüsü banka hesabınızdaki rakamlar değil, etrafına daha kaç sandalye koyabildiğiniz, ne kadar kalabalık bir sofranız olduğudur. Herkesin kendine ait hissettiği, herkesin katkıda bulunduğu ve hiç kimsenin dışarıda bırakılmadığı o büyük topluluk sofrası.
Ve bu incelemenin sonunda hepimizin cevaplaması gereken o temel soruyla baş başa kalıyoruz. Kendi ekonomik hayatlarımızı, herkesin tek başına koştuğu ve birincinin her şeyi aldığı acımasız bir yarış pisti olarak mı görüyoruz, yoksa herkesi davet ettiğimiz, paylaştıkça büyüyen bir ziyafet sofrası olarak mı? Bu kitap bize ikincisinin sadece mümkün olmadığını, aynı zamanda çok daha anlamlı ve çok daha insanca bir yaşam olduğunu hatırlatıyor.